Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yotubers Life oynuyoruz. Yanımda Damla var. Damlacığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Yeni konuğumuz Damla. <laughs> Evet.
Yeni sayılmaz.
Karakterim. Kameraya bak karakterim. Karakterim utangaç çıktı.
Evet.
Görüyor musunuz tipini? Görmeyin bence. Allah çarpsın. Bak şurada görüyorsunuz zaten. Ben çizerim oraya. Yotubers Life üstünden bir kere daha geçiyoruz. Kataloglar yapıp. Zaten bilişim dersinde görmüşsünüz. Katalogları silebiliriz. Mesela sağa git, sola git. Bunlar komutlar. Mesela sonra yemek yeme komutunu veriyorum. Sonra video çekme komutunu veriyorum ben. Ve bir önceki video yet, bir önceki oyunumuz yetmiş, sonra da altmış ve üçüncü videomuz ne kadar izlenecek bakalım.
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım. Sen de istediğin kadar konuşabilirsin. Şimdi yemek yemeye gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Bunlar katalog şeklinde oluyor.
Hı hı.
Çalışabiliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çalışmamızda nineye yardım et. iki saat iki saat boyunca ninelere yardım ediyoruz. Babaannelere, dedelere, kör olan kişilere. Allah korusun.
Allah korusun.
Herkese de Allah huzur versin.
Evet.
iki saat boyunca o şeyi yapıp on lira kazanabiliyoruz.
Evet.
Ayakkabı dört saat boyunca ayakkabı boyayıp yirmi T L kazanıyoruz. dört saat boyunca araba yıkayıp yirmi lira kazanıyoruz. Buna çarpıya basıyorum. Sonra çalış diyorum bir daha. Gazete altı saat boyunca gazete gazete dağıtacağım ve kırk beş lira kazanacağım. Arkadaşlar para biriktiriyorum. Yeni başladıysanız siz kesinlikle ama kesinlikle klavye ile mikrofon alın.
Evet.
Bunlar da zaten boşluk olduğu zaman kabul etmiyor. Kayda başla yapamıyorsun.
Evet.
Filtre yok bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki eksi bire bakmayın. Hiçbir şey ifade etmiyor sayılır. Ve, ve Oter oyunumuzun önüne geçtik. Resmi tak takdim. Takdim mi? <laughs> Takdim yaptık. Sonra teknik yorum yapıyorum. Çavuş eksi bir veriyor. O yüzden arkadaşlar çok sıkıntılı oluyor. Şurada da özellikler mesela. Burada kamera bayağı bir iş gönderiyormuş bize. Mesela iki kara, kamera yaptık. Artı iki daha daha çok oluyor. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Mesela bunu yaptığımızda eksi bir alıyormuşuz. Bunu da yaptığımızda bunu yapıyoruz. Çavuşu yapıyoruz şu an. Çünkü biri bir düşüp diğeri level atlıyor. Bu daha önemli arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar Mobile, Mobizen'de Mobizen'de videomuzu çekiyoruz zaten. Teknik aksaklıklardan dolayı bazen sıkıntımız oluşuyor.
Hı hı.
O yüzden arkadaşlar, oha tam oturdu.
Aynen.
Dur yumuşak odaklanma. Dur şöyle heh. Ve videomuzu işliyoruz arkadaşlar. Mobizen'de iki video çekeceğiz arkadaşlar. on dakikaya geldiğimiz zaman yayın kendi kendine kapatıyor video kendisine arkadaşlar. Ve annemiz geliyor, ders niye çalışmadın Leo diyor. O yüzden hemen derse çalışıyoruz ondan sonra da. Sonra uykumuz geleceği için uyuyoruz. Sonra da yemek yiyoruz. Böyle kataloglar oluşturduk. Şu an annemiz bize kızdı ders çalışmadığımız için.
Evet.
Toplam beş bin, beş bin kırk dokuz takipçimiz var. Toplam izlenmemiz otuz altı bin sekiz yüz elli beş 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 arkadaşlar. Hocam diyecektim ya.
<laughs> Hocam.
Arkadaşlar buradan da yorumları yönelt var. Yeni başladıysanız klavyeyle klavyeyle mikrofon parası alın arkadaşlar. Daha çok takipçiniz olur. İkinci ve üçüncü videoda yorumlara cevap verin arkadaşlar. Yorumları yönet yani. Geri dön yorumlara. Neden bir de yapmıyoruz derseniz bir de takipçiniz artıyor. İkincide de iki ile üçüncü şeylerde de yorum yaptığımızda takipçimiz ikiye katlanıyor. Bu yüzden arkadaşlar biz de yorum cevap vermek istiyoruz ama yorumumuza yorum atan yok ki. Neyse. Şimdi yorumlara yanıt veriliyor. Yeni ev olabiliyoruz arkadaşlar.
Hı.
Anne baba evi aylık sıfır lira. Çünkü <laughs> baba parası.
Evet.
<laughs> Baba parası kullanıyoruz. Tabii ki de bu kötü bir şey şu anlık.
Evet.
Öğrenci zediyansı. Rediyan,
Ama
neyse. Aylık masraf seksen lira. İnternet hızımız birden, birden dörde çıkıyor. Çalışma alanları aynı. Maksimum seviyemiz sekizden on ikiye kadar çıkıyor. Taşınabiliyoruz arkadaşlar. Ve ama taşındığımız zaman da iyi yanımız, iyi yanı daha çok alanımız oluyor ve arkadaşlarımız oluyor. Bazı arkadaşlar parayla çalışır. Bazıları paran olduğu zaman değerini bilir.
aynen. Evet.
Ama ama asla unutmayın, sizin ilk arkadaşınız en iyi arkadaşınız olur.
Evet. Benim iki tane en iyi arkadaşım var.
Ah. on gün sonra öğren- öğrenci hayatımızdan derslerimiz geliyor. Yani yüksek not alırsak annemiz bize iki kere ders çalışacağız. Sonra uyu komutu, sonra da ye komutunu vereceğiz. Sonra çalış, sonra da video at komutu. Bunlar komut şeklinde ilerler arkadaşlar.
Evet. Ve
Ders. Pardon, yanlış yaptık. Ders çalış. Şuradan da uyu. Şuradan da bir daha kapıya dokun ve ye komutu. Şimdi oyun seç. Oyun seç komutu. Ah. Yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bazen sesim gidebilir.
Evet.
Damla yedinci yedi yedinci dakikaya gelmemiz az kaldı. yedinci dakikada Damla bana söyle. Tamam. Buraya bak durmadan, tamam. Arkadaşlar Damla ile daha çok video istiyorsunuz. Bu videoya like atıp abone olun.
Like atıp abone olun.
Notlarınız yükselir inşallah.
Evet.
Amin.
Amin.
Gördüğünüz gibi artışa uğruyor bazen. Bir önceki videomuz montajı olmamıştı. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. Bir dakikalığına hemen geliyoruz. Bay bay.
Bye.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu durdurdum çünkü sekizinci dakikada video kendi kendine kapanıyor.
Evet.
Ben de böyle bir çare buldum.
Evet.
Saniye görmeyin diye oraya bir gülücük emosu falan koymuş olmalıyım büyük ihtimalle.
Evet.
Komutlar veriyorduk. Takipçimize baktık. Paramız yükseldi arkadaşlar ve çalış diyeceğiz. Çalış diyeceğiz şimdi. Anlattığım gibi. Bununla çarpıya bastığınızda arkadaşlar her seferinde bunlar yenileniyor. Bazen yenilenmiyor. Bir iki kez yapın yenilendiğinde. Genellikle gazete dağıtın. İlk günlerde ayakkabı yıkamak gibi ayakkabı boyamak falan öyle işlere girin. Uzun işlere de girmeyin. Çünkü arkadaşlar öğrenci hayatınız en başta çok önemli.
Evet.
Anneniz kızarsa falan yani kötü olur diyelim, öyle diyelim.
Yani.
Telefonunuzdan saate falan bakabiliyorsunuz. Öğretimi atlayın bence. Ben anlatıyorum çünkü. <laughs> Arkadaşlarımızla sohbet edebiliriz. Davet edebiliriz. Davet edelim mi?
Davet edelim bakalım.
Telefonumuz orada görüşürüz. Yaklaşıyor. Aa, arkadaşımız teleport oldu.
Geldi. Ne ara geldin?
Nereden? Arkadaşlar tabii biz ile çok ilerlediğimiz için. Bir dakika arkadaşlar, matematik hesaplaması yapıyorum. Tamam. Beşinci dakikada. Abi beşinci dakika oldu da. Aa, bilgisayarıma geçti. İn lan oradan. Şaka şaka. Paradan bahset oh yeah.
Oo.
Oyunlardan bahset ya.
Aynen.
Ben parayı sevmem. Biliyorum. Oyun kanalını olan birine sor. Şu an biri mutlu, diğeri kızgın. Ne dediysek tabii. <laughs> Dur.
Aru'dan bahset. Aa, ekledim. Ha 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 diye güldü falan gül. Gül. Arkadaşlığımızı böyle ilerletmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yemekten bahsedelim.
Evet.
Arkadaşımızla şu an iyi geçinmeye çalışıyoruz. Oğlum yemeğe niye kızdın? Yemek kötü bir şey mi? Yemek yapmaktan, YouTube'dan bahsedelim biraz.
Bakalım ne diyecek.
Şu an arkadaşımızı elliye, elliye getirmeye çalışıyorum. Neden bahsediyorsun? Ben YouTube'da değilim. Oğlum sana da bir şey beğendiremiyoruz ya.
Ne şey?
Aru'dan be...
Sen de bir şey beğenmiyorsun.
Bak gacıdan bahsedince tabii. O kim lan? O kim? Aa, anne...
Bunlar kim lan?
Aa, F B I geldi. F B I, F B I open the door. Aa, bu kedik arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşımla biz kon... Tamam neyse annemize cevap. Dur bakalım. Arua'dan bahsedeceğiz. Başka bir şey. Aa, aa sarıldı.
Aa.
Kızacak dedim. Aa, bu hafta bayağı çalıştım. Belki sana hediyeler alırım. Sen kimsin konuşalım. Tamam. Para güzel. Öyle para güzel.
Para çok iyi.
Ne yapalım yani? Oyundaki işimiz bu.
Aynen.
Kurslardan, inatlardan, müzikten bahsedelim. Bu bunun tipte bir müzik gidişi var.
Evet.
Müzikten. Oğlum sen bu ne lan?
Ne sinirleniyorsun lan?
Aa bir bok geldi. Aa oyun.
Ana oyun geldi lan.
Aa o çocuk bize oyun almış. Bak Arua'dan bahsediyoruz.
Aa evet.
Çok mutlu oluyor. Gacılardan bahsediyoruz kesin ha. Onun altından.
Kalsın. He.
Eee.
He.
Yemek yapmak da bence yaptan bahsedelim. Bu yemekleri sevmez. Yemek ben gacı mıyım lan diyecek. Evet. Evet. Şimdi Arua'dan bahsedeceğiz. Yattan bahsedelim o zaman yine. Kusurlardan bahsedelim azıcık da. Şu an Aa, git ya.
Nasıl?
Ben, ben oyun videosu çekiyorum.
Evimizden çık git lan.
Hadi git. Biz oyun videosu çekelim. Çık lan oradan. Hoş. Aferin. Sadece gıcıklık olsun ne yaptım.
Aynen.
Ha? Oyun mu oynayacaksın? Hayır, onu satarım. Yaklaşma. Yaklaşma. Tüm güç bende. Yine bu oyunumuz gelmiş.
Evet, oynayalım bakalım.
Oynayalım. Bu aralar düşüşte yükseklikteymiş. Ver bakalım.
Ver bakalım.
Üzgün. Bugün arkadaşımız biraz karakterimiz üzgün. Ama umurumuzda mı? Tabii ki de değil.
Değil.
Arkadaşlar on ikinci dakikada bitti dedim de öyle dediğim bakmayın. on üç dakika on dört dakika sürebilir.
Evet.
Neden derseniz hoşuma gidiyor video çekmek.
Aynen ya.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Aa. Oha twerk yapıyor, bizim için yapıyor. Bak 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 bak.
Aynen.
Aa, harbi yapacak. Harbi yapacak. Bilgisayarım bak reklam. Terbiyesiz herif ya. Oha çok değişti. Kartlar.
Arkadaşlar hemen videoyu bitireceğiz yine. Video uzun olmasın diye.
Evet.
Aa gacı geliyor, bekle bekle Damla, azıcık bekleyelim yani ya.
Tamam ya.
Buna bahsedeceğiz. Şunu şöyle. Mesela şöyle mi yapacağız? Bu buraya falan gelebilir. Bak şu şuraya. Sonra eksi bir iki diyor. Kesin bu gelecek bu manyak yere.
Evet.
Şimdi bir sıkıntılı, bir sıkıntılı.
Bir ama.
Biz bu bir kullanıyoruz. Nerede o bir? Biz bu biri kullanıyoruz. Şuraya girsin. Sen şuraya girmiyorsun. Boşluk olan yerlerin. Sen durun bir. Ha, şunu da şuraya. Şunu girecek alanı yok bunun. Bence en iyisi böyle yapalım arkadaşlar şu anda.
Aynen.
Video biraz kötü olmuş olabilir.
Evet.
Hı. Son bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Gamers, Gamer'lı adamla, ya adını söylemem lazım. Üzgünüm. Gamer'la Gamer iki sizi seviyor.
Bye bye.
Nam nam.